Evet, bugünün menüsü dünden düşündüm ne yapsam ne yapsam, haşlamalık patates almıştım pazardan küçük. Kumpir yapacağım. Borcama böyle döşeyeceğim. Sosis aldım. Miray'ı almaya gittik. Dönüşte de işte sosis aldım. Garnitür yoktu. Garnitür aldım. Kornişon turşu aldım. Mayonezli böyle sos yapacağım. Zaten adım adım gösteririm. Önce patateslerimi bir soyayım. Ondan sonra devam ederiz. Evet, şimdi Mehmet'e bunu gece gelince yiyecek. Güveçe yaptım. Bunu da büyük borcama yaptım. Döşedim patatesi. Tuzla, tereyağı, ya azıcık işte sütle birlikte güzelce püre şekline getirip şöyle dizdim. Burada da sosisleri salçayla birlikte kavurdum. Kekik ve karabiber attım baharat olarak. Üzerine mısır koyacağım. Bir de buraya kornişon turşu var, garnitür var, kırmızı biber var, köz. Onları da mayonez döktüm. Şimdi yoğurt da dökeceğim biraz. Bunu şimdi koymayacağım. Bunu fırından çıktıktan sonra isteyen hani üzerine alır. Aynı normal şey gibi, kumpir gibi.
Arkadaşlar Mehmet abimle birlikte yumurta yaptı anne.
Fırına atacağım. <laughs> Evet, şimdi giderken yumurta yiyecekler. Evet, bu şekilde ayarladım. Bunları dolaba atacağım. Mehmet işten gelince yiyecek. Böyle oldu. Turşularım da çok güzel renkleri döndü. Şimdi fırına gidecek. Evet, Miray Hanım bugün doktora gitmedi. Babası sağlık ocağına götürdü. Şöyle bu yeni bir antibiyotik herhalde. Bundan hiç denememiştik. Grip ilacı vermiş. Bir de alerji ilacı vermiş Miray Hanım'a. Miray Hanım da ilaç içmeye bayılır.
Hı.
Sonra <laughs> evet, bayılır.
Çok seviyorum ilaç içmeyi arkadaşlar. Mükemmel seviyorum.
Yine markete uğranılmış tabii ki. Bu arada da Murat bana çikolata almış.
Bakın arkadaşlar böyle hepsinin önünde çıkıyor.
Eti karam almış.
Bana da var.
Miray, <laughs> sana da mı var? Miray demiş ki baba demiş ben bitter sevmiyorum ki demiş. Sana aldığımı kim söyledi? <laughs> Demiş.
Bence de sütle.
Ama kızını da tabii es geçmemiş.
Arkadaşlar bakın bu bununki, bu bununki, bu da bununki.
Evet. Kolay gelsin aşkım.
Sağ ol canım.
Evet Murat, bugünün menüsü ne yapsak ne yapsak, dönüşte gelirken sağlık ocağından tavuk almış. Tavukları doğruyor. Ben de şimdi soğanı doğradım. Sulu bir yemek yapayım dedim onu. Garnitür falan da koyacağım içine. Bir yandan da pilavı atacağım. Çünkü bugün yoğun bir gün olacak benim için de. Şimdi yetimler için kumanya falan dağıtımı olacak. Bir de şey olacak. Kırtasiye alışverişi yetim çocuklara olacak.
Anne ne yapıyorsun yemek?
Tavuklu bir yemek yapacağım. Sulu yapacağım ki Yani sulu sulu yapacağım. Yoksa normalde aslında beşamelli şeyli severler ama en azından bereketli olsun biraz. Evet, hemen hızlı tarafından yapayım çünkü çıkmam lazım hemen. Bu şekilde azıcık da şey vardı, garnitür vardı. Dondurulmuş garnitür oluyor ya dondurucuda. Çok azıcıktı. Ondan da koydum içine. Böyle pilav da burada. Pilavı da attım. Onlar pişsin. Hemen üstümü giyeceğim ben. Hazırlanacağım. Yemeklerim tamam yani. Bu kaynasın kısık ateşte. Pilavım da olsun. Yemekler hazır. Hazır konuşamıyorum da. Yemekler hazır, kafalar rahat. Evet, ben yine giyindim, hazırlandım. Yemekleri de hemen yaptım acele tarafından. Şimdi gidiyorum yağaya. Evet, bugünkü iş bayağı uzundu. Bayağı bir erzak dağıtımı yaptık. Aşağı yukarı 17, 14 mü 17 mi ne? Ondan sonra da kırtasiye alışverişi yaptık. Çocukları alıp. Hepinize günaydın.
Günaydın.
Evet, süpürgemiz geçiyor da saygı şimdi. <laughs>
Korkuyorum üzerine basacağım diye.
Evet, kahvaltıya babam gelecek, eltim gelecek, kaynım gelecek. Şimdi patates soyuyorum. Kahvaltı hazırlayacağız. Miray'ı dün göndermedik, biraz rahatsız. Hani çok acil bir şey yok da aynı normal hani mevsimsel geçişten dolayı rahatsız. Evde. Şimdi
Hani itiyor beni.
ha, yönünü şaşırır. Çık oradan. Bak oraya gitmedi.
Bana git buradan. Git buradan diyor bak.
Ha.
Ben patates mi yapacağım?
Evet aşkım, günaydın anne. Annenin kuzusu.
Anne ince ince yapsana.
İnce ince mi yapayım?
Hı hı.
Tamam.
Ayağını ince dik.
Evet, ben patatesi soyuyorum. Murat da menemen yapacak. Menemen hazırlığında.
Ne demek, soğanlı mı olur soğansız mı olur şimdi başta?
<laughs> Biz genelde soğanlı yapıyoruz ama eğer soğan doğramaya üşenen varsa o soğansız yiyen onlardır.
Evet.
Ama soğan tadını değiştiriyor tabii ki. Daha farklı lezzet katıyor.
Ya yemeğin baş şeyi soğan zaten ya.
Soğansız yemek yok herhalde değil mi?
Geneline konuyor yani.
Ha?
Soğansız yemek olmuyor.
Geneline koyuluyor diyor.
Az mıdır bu yoksa biraz daha soysam mı?
Bir doğru hepsini açın böyle bak.
Gerçi ben sabahları fazla bir şey yiyemiyorum. Pek kahvaltı şeyi yok bende. Evet, Murat dayanamadı. Daha haftası olmadı değil mi? Haftası yarın haftası olacak.
Yarın
Haftası olmadan dün açtı.
ama şimdi olmuş.
Ve gerçekten de olmuş.
İyi ki açmışım yoksa
Tadı da çok güzel olmuş. Kütür kütür böyle. Biberi de açmış. O da olmuş dedi. Şöyle tadı da güzel oldu gayet. Kornişon şimdi zaten bunu yedikten sonra suyunu dökmeyeceğim. İçine alacağım pazardan. Alıp alıp atacağım. Tekrar döner o şekilde. Suyuyla birlikte. Bunda salatalık mı var diyecektim de yok, biberin kendi. Heh. Evet, ocağa atıldı. Menemen ve patates.
Evet. Eltimler gittiler. Ben de şimdi komşuma geçiyorum kahve içmeye. Ay, bir kahve faslı yapayım. Miray evde zaten. Murat uyuyacak 12.08. Mehmet işe gidecek. Ben zaten Mehmet gidene kadar geçerim herhalde eve. Canı tatlı çekmiş. Künefeyi attım fırına. O arada dedim yarınki atacağım videonun kapak resmini ayarlayayım. Yani azıcık daha bakmasam ama kaçı bir şekilde olacaktı. En azından olsun, çıtır olmuş olur. Şöyle şerbetimi de hazırladım. Hazır böyle künefe bu. Şöyle şerbetini döküyorum. Birazcık fazla kızardı. <laughs> Olsun, Batuhan bizim seviyor. Aslında canı onun helvası çekti de artık onu yarın yaparım. Gerçi yarın da hangi ara yapacağım bilmiyorum. Yarın arkadaşa kahvaltıya gideceğiz. Sağlık ocağına gidesimiz var. Murat'la sıra aldık. Kan tahlili vermedik. Ne zamandan beri değerlerimize baktıralım istiyoruz. Bakalım hangi birine yetişeceğim bilmiyorum. Evet, hepinize günaydın. Gözlerim daha yeni kalktım ya, şiş şiş. <laughs> Uyku mamurlu. Şimdi sağlık ocağına gideceğiz. Şöyle Murat'la birlikte genel bir değerlerimize baktıralım dedik. B'ler mi düşmüş, demirler miymiş?
Kontrol.
<laughs> Yani hani halsizlik falan da oluyor ya sabahları. Bakalım hangileri düşmüş. Ben de B12 zaten genelde düşük çıkıyor da.
Ama kan alırsa işte.
Kan alırlar. Ona kadar oluyor bildiğim kadarıyla sağlık ocağında. Oradan da şeye gideceğiz. Sınıftaki arkadaşlarla sözleştik. Bir arkadaşın evinde toplanacağız. Kahvaltı yapacağız. Yani yine ben hepsini bir araya topladım. Sağlık ocağını aslında yarına da alabilirdim ama şeyi unuttum yani. Kahvaltı da ani kararlaştırıldı. Sağlık ocağındaki randevuyu da ani aldım. Onun için öyle oldu yani. Çantam bugün hafif geldi bana. Ben bayağı bir şey çıkardım herhalde içinde. Ha, Mehmet arabayı kokuya boğmuş. Ne güzel kokuyor. Şunu internetten sipariş verdi. Şöyle kokular aldı. Heh, karanlık oldu. Tam gösteriyordum aşkım. Ha, şöyle gösteremiyor. Ha, şöyle kokular aldı. Küçük küçük şuralara yapıştırdı. Yapıştırmadı, taktı. Artık daha neler yapacak bilmiyoruz. Göreceğiz. Enerjimizi yükseltelim. <laughs>
İbram. <laughs>
Evet, kanları verdik. <laughs> Bantları yapıştırdık. Evet, sağlık ocağında tahlili verdik. Murat Bey bıraktı arkadaşa. Eve geçti. Yarın çıkacak tahliller. Ay. Oturduk, şimdi eve geçiyorum. Herkes okula gitti. Miray evde olduğu için ben eve gidiyorum. Okulumuzda da vallahi hiç inşaat, yapım, hiçbir şey yok. Kimse çalışmıyor. İnşallah seneye yetişir. Günaydın herkese. Sabah mamurluğuyla.
Sabah mı oldu?
Evet anne.
Yok.
Akşam mı oldu?
Akşam.
Evet, okul yolcusu kalmasın.
Öyle uykum var.
Uykun mu var?
Yumurta yaparım. Ha? Ayağımı falan basmadım. Ay kaçıyor. Çok kötü.
Dizin.
Aynen. Ayağımı yere koyuyorum ya, inmesini hissedebiliyorum.
Dizini yere koyuyorsun ama.
Bye.
Dizin kirleniyor.
Ama benim bu yapmam.
<laughs> Bu adam benim babam.
Baba dershaneye gitmiyorum bugün ha.
Sekiz köşe kasketim yok benim.
<laughs> Babana bir kasket alıyor 8 köşeli.
Baba bugün dershaneye gitmiyorum ha.
Niye?
Seni karşıladım derken.
Niye gitmiyorsun?
Abi buraya.
Ne oldu sana?
Aşı yap.
Acaba?
Ben bir yere gitmeyeyim diyeceğim de şu anda bir yere gitmeyecek yerim yok. <laughs> Kursa başlayayım.
Sen gitmiyor musun? Bugün program yok mu? Hayret. <laughs> Hayret.
<laughs> Arkadaşlar gelecek kahveye.
Hayret. Ne haber canım?
İyi senden. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet arkadaşlarım kahveye gelecek. Makineyi boşalttım, kaldırdım, çay koydum. Hem çay içeriz, peşinden kahve içeriz. Kızım da süpürüyor bir kenardan. Bak ne güzel. <laughs> Ben diğer işleri hallederken o da hemen ortalığı süpürüyor.